Herkese merhabalar. Şu anda Alettin Çaycı Parkı'ndayız. Biliyorsunuz ki namı diğer burası Dinozorlu Park'tı. Şöyle etrafıma baktığımda gerçekten güzel görünüyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Diğer parklarımızda da, yani Kilis'teki birçok parkımız var biliyorsunuz. Çengel'de var. Gazze Parkı, örnek veriyorum sadece burayı. Ve diğer parklarımızın da bu şekilde olmasını istiyoruz biz. Bunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Herkese merhabalar. Şu anda Alettin Çaycı Parkı'ndayız. Biliyorsunuz ki namı diğer burası Dinozorlu Park'tı. Şöyle etrafıma baktığımda gerçekten güzel görünüyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Diğer parklarımızda da, yani Kilis'teki birçok parkımız var biliyorsunuz. Çengel'de var. Gazze Parkı, örnek veriyorum sadece burayı. Ve diğer parklarımızın da bu şekilde olmasını istiyoruz biz. Bunu hak ettiğimizi düşünüyorum.